Baba bundan çekemem ben. Ben buradan çekemem.
Neden? Sen geçersin.
Çekemem.
Niye?
<laughs> Baba abim buradan çeker.
Evet ama abin yok şu an.
Şu an e, bak yok. Şu an yok. Baba bunu biliyor musun? Baba bunu biliyor musun?
Onu herhalde dönüyorsun onun üstünde.
Biliyor musun? Evet dönüyor bak.
Binecek mi?
Ee, binmiyor. Sen bin.
Ben binemem.
Baba. Bin. O zaman buna bin.
Ne o? Tavşana benziyor sanki.
Sağsan. Evet kırılmış.
Evet, el tutma yeri yok.
Ne?
El tutma yeri yok. Gel burada salıncak var. Salıncağa gidelim.
Ee,
Salıncakta sallanmayacak mısın?
sağdan gel. Sağdan gel.
Koş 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 koş. Hangisine bineceksin? Bin bakalım.
Bu ne?
Gel bunun ortasına yat da ben seni sallayayım.
Tamam. Ama benim ben binemiyorum. Baba binemiyorum.
Bin hadi gel.
Binemiyorum. Binemiyorum.
Çık şimdi.
Binemiyorum. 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 Uçuyorum masa.
Hızlı mı sallayayım yavaş mı?
Ya bak. Ya. Ya.
Ne oldu? Hadi şarkımızı söyle bakayım. Neden?
Bundan korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Korkuyorum. Korkuyorum.
İnelim o zaman. Hop tuttum. Tut elimi. <clears throat> Yavaş. Ayağa kaldı. Masalın ayağı kaldı.
Yoksa
Hangisine bineceksin?
bu
Ondan düşebilirsin. Gel buna bin sen.
ben buna bunu çok seviyorum.
Hazır mısın?
Evet, evet. Beni uçur. <laughs> Baba ama bu çok büyük.
Oo.
Ama bu çok büyük.
Nasıl pis?
Ama bu çok büyük değil mi? Ama bu çok büyük.
Parkta da bizden başka kimse yok bak.
Evet.
Gıdı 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 gıdı.
Sadece bir saat.
Ha, gıdı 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 gıdı. Ayakkabılarını alayım mı? Aldım.
Bu da bu da
Aldım. E, anlat bakalım ne var ne yok. Bugün ne yedin?
patates.
Allah Allah. Başka ne yedin? Çorbanı içtin mi sabah? Hastaneye gittin sen bugün. Kan yaptılar mı sana?
Evet, evet.
Kanını aldılar mı?
Aha.
Nereden aldılar?
Doktor.
Doktor mu aldı?
Aha.
Ne?
Sen tuttun baba.
Ben tuttum seni. Sen de ağlamadın. Çok akıllıydın.
Ağladı mı biraz?
Azıcık ağladın, o da olur. <clears throat> Oo, uçuyor masal.
Babasına binsene.
Ben mi bineyim?
Aha.
Hoppa, ben de bindim. Masal düşebilirim ama ben.
Yavaş sağlan o zaman.
Nanın. Masal.
İneyim.
Masal, sen adını seviyor musun?
Masal.
Se- senin kaç tane adın var?
Bir tane.
Başka bir tane daha vardı sanki.
Yok.
Masal Ad Arya.
Bir, bir tane de hmm, Zeynep.
Zeynep kardeşin ama.
Zeynep Salih. Baba ben ineyim.
İncen mi?
Hı.
Dur.
Baba. Nasıl biliyor mu?
Hı, bin ona bin.
Sen bil.
Sen ben niye bineyim?
Hı hı. Ama çok mamam. Ben binemem.
Beni salla o zaman. Hoppa.
Ay.
Ay düştüm. Salla beni.
Yavaş sarayım.
Masal bir.
Uçurayım mı?
Beni sallayamıyorsun ya. Ama benim başım döndü.
Bası mı döndüreceğim?
Evet, ben yaşlandım ya. <laughs>
O zaman. Gel. Bunu biliyor musun?
Nereye gidiyorsun?
Bunu biliyor musun?
Ona binilmiyor.
Ben de. Ben de bilmiyorum bak. Ben de bilmiyorum bak. Ben de bilmiyorum bunu.
Tamam.
Bu ne?
Annen
Baba yukarıya çıkmak biliyor musun?
biliyorum ama bura tehlikeli, çok yüksek. Ne kadar yüksek yapmışlar.
Evet ben düşerim.
Büyük çocuklar binebilir.
Baba, bu ben çıkıyorum.
Çık bakalım.
Bak.
Evet. Masal çıkıyor. <clears throat> <laughs>
Düşmüyorum.
Düşmüyorsun, aferin.
Evet.
Çıktın mı ya?
Çık sen. Bunu turuncu.
Evet.
Turuncu mu?
Evet.
Bir daha kayacağım.
Kay bakalım. Evet, Masal tırmanıyor. Sen dağcı mı olacaksın büyüyünce?
Hmm. Büyük olacağım.
Büyük mü olacaksın?
Soruya tırmanacağım bir de.
O zaman tüm yemeklerini yemen lazım.
Baba ama buradan küserim ben.
Neden?
İşte.
Evet, oraya gitme o zaman.
Gitmiyor. Kayayım mı?
Kay bakalım.
Bir daha.
Yorulmadın mı?
Yorulmadım.
Hadi bakalım.